İyi dersler değerli öğrenci arkadaşlarım. Şimdi sayfa iki yüz altıdaki alıştırmaları çözeceğiz. Alıştırmalar iki konudan oluşuyor arkadaşlar. Bir tanesi köklerin toplamı ve çarpımı ile ilgili alıştırmalar var. Bir de kökleri verilen denklemin kurulması ile ilgili. Önce bir konuyu şöyle özetleyelim arkadaşlar. İkinci dereceli denklemin köklerini bulmadan toplamlarını şu formülle, yani eksi b bölü a ile, çarpımlarını da c bölü a ile buluyoruz. Diğer formülleri ayrıca ezberlememize hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü diğer formüllerin hepsi, daha doğrusu terslerinin toplamı eksi b bölü c bu ikisinin oranından, karelerin toplamı da şu formülden arkadaşlar bu şekilde bulunabiliyor. Ayrıca eğer bir denklemin simetrik iki kökü varsa köklerin toplamı sıfır olduğu için, ki köklerin toplamı da eksi b bölü a, bu sıfırsa nedir arkadaşlar? B sıfırdır. Bize bir denklemin kökleri verilirse x bir ve x iki şeklinde, bu denklemi kurmak için yapacağımız işlem şu. Köklerinin toplamını bulacağız. Çarpımlarını bulacağız. X kare eksi köklerin toplamı x artı köklerin çarpımı. Şimdi de alıştırmaların çözümüne başlayabiliriz. Hemen hemen arkadaşlar her soru çözerken bu formülleri tekrar ekranda hatırlatmış olacağım. Birinci soruyu kolayca çözebiliriz. X karenin katsayısı biliyorsunuz A, x'in katsayısı B, sabit C oluyordu. Bunlara dikkat ettiğimizde rahatlıkla çözebileceğimiz sorular. Köklerin toplamının formülü eksi B bölü A, çarpımı C bölü A'ydı. Buna göre köklerin toplamı eksi B bölü A, ki burada eksi işareti var. Dikkat edelim arkadaşlar. Bu nedenle eksi eksi üç bölü birden nedir cevap? üçtür. Köklerin çarpımı C bölü A'dan yedi bölü birden yedi. Köklerin toplamı eksi B bölü A'dan B artı üç olduğu için eksi üç, A bir olduğu için arkadaşlar cevap nedir? Eksi üçtür. Köklerin çarpımı C bölü A'dan iki bölü birden iki. Köklerin toplamı eksi yedi bölü üç, çarpımları altı bölü üçten iki. Bir sonraki köklerin toplamı ne olur arkadaşlar? B'si altı olduğu için eksi altı, A zaten bir. Köklerin çarpımı C olmadığı için, daha doğrusu sıfır olduğu için nedir? sıfırdır. İkinci soruda bir denklem verilmiş. C sabiti belli değil. A belli. A'sı bir, B'si eksi beş, C'si K artı yedi. Kökler arasında şöyle bir bağıntı olduğuna göre diyor K kaçtır diyor. Bu sorunun çözümünde arkadaşlar köklerin toplamı ile mi başlayacağız yoksa çarpımla mı başlayacağız? Buna nasıl karar vereceğiz? Hangisini bulabiliriz? A belli, B belli, C belli değil. Öyleyse toplamı bulabiliriz. Çünkü B ve A belli. Köklerin toplamını bulursak eksi B bölü A'dan nedir? beştir. Ayrıca şöyle bir bağıntı verilmiş. İkisini alt alta yazalım.
altı altı topladığımızda x ikiler gider. üç tane x bir ne eşit olur? altı eşit olur. Buradan x bir nedir? ikidir. Bu bulmuş olduğumuz iki ne arkadaşlar? x bir bu denklemin bir köküdür. Dolayısıyla x yerine iki yazılabilir. X yerine iki yazdığımızda şurada bakın k'yı kolayca bulabileceğiz. ikinin karesi dört. Eksi beş çarpı iki on artı k artı yedi eşittir sıfır. Eksi altı k artı yedi eksi altı bir eşittir sıfır. K eşittir eksi bir bulunur. Benzer bir soru arkadaşlar. Bu tip sorularda toplamı mı kullanacağız yoksa çarpımı mı kullanacağız? Buna şu şekilde karar veriyoruz. A B C katsayılarına bakarsak A bir, B, M, C, N eksi altmış dört. A ve C bilindiği için arkadaşlar buradan çarpım bulunabilir. Demek ki bu sorunun çözümünde çarpımı kullanmalıyız. x bir çarpı x iki C bölü A'dan C eksi altmış dört A bir olduğu için eksi altmış dörttür. Şöyle bir yazalım köklerin çarpımını ve şöyle bir eşitlik verilmiş. Bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. Nasıl birleştireceğiz arkadaşlar? x birin ne eşit olduğu verilmiş? x ikinin karesini. Öyleyse, öyleyse şurada x birin yerine x ikinin karesini yazabiliriz. Yazalım. x ikinin karesi çarpı x iki eşittir altmış dört. Bu ne demek? x ikinin küpü demek. x ikinin küpü eksi altmış dörde eşitse x iki nedir burada? Eksi dördün küpü eksi altmış dört olduğu için x iki nedir? Eksi dörttür. Bu eksi dört ne arkadaşlar? Denklemin bir kökü. Dolayısıyla x yerine eksi dört yazılabilir. X yerine eksi dört yazarsak denklemde eksi dördün karesi artı on altı eksi dört çarpı m eksi dört m eksi altmış dört eşittir sıfır. dört m eşittir eksi kırk sekiz olur. Buradan da m değeri nedir? Eksi on ikidir. Kökler x bir ve x ikiymiş. Şu toplamın sonucu soruluyor. Dikkatli baktığımızda her iki terimde de x bir ve x ikiler var. Öyleyse x bir çarpı x iki parantezini alacağız. x bir çarpı x iki parantezini aldığımız için burada ne kaldı? x bir kaldı. Artı diğer terimde ne kaldı? x iki kaldı. Karşımıza ne çıktı arkadaşlar? Köklerin çarpımı ile toplamın çarpımı çıktı. Öyleyse şurası ne arkadaşlar? C bölü A çarpı şurası eksi B bölü A. A, B, C'leri belli yerine yazalım. C eksi iki, eksi iki bölü bir çarpı B altı olduğu için eksi B eksi altı. A zaten birdi. Buradan da burası nedir? on ikidir. Denklemin kökleri x bir ve x iki olmak üzere x bir ile x ikinin aritmetik ortalaması bir olduğuna göre çarpımları nedir demiş. Bu neymiş? birmiş. Buradan ulaşacağımız bilgine köklerin toplamı neymiş? ikiymiş. Hemen şu formülü kullanalım. B eksi iki m olduğu için eksi b nedir? iki m'dir bölü a zaten bir.
Eşittir iki. Buradan da m nedir? birdir. M bir ise çarpımı bulabiliriz artık. X bir çarpı x iki c bölü a. C ne arkadaşlar? M artı iki bölü a ne? Zaten birdi. M'i zaten bulmuştuk. Buradan da x bir çarpı x iki bir artı iki bölü birden nedir cevap? üçtür. Kökleri verilen denklemin bulunması ile ilgili soruya geldik. altıncı soruya. Kökler verilmiş. Ne kökler? Bir tanesi dört. İkinci kök eksi beş. Denklemi soruluyor. Şunu bilmemiz yeterli arkadaşlar bu tip sorularda. Biraz sonra çözeceğimiz soruların hepsini bu formülle, bu kuralla çözeceğiz. Bize iki şey lazım. Köklerin toplamı bir de çarpımı. Elimizde kökler var. Öyleyse köklerin toplamı dört artı eksi beşten eksi birdir. T'yi bulduk. Bir de çarpımı bulalım. X bir çarpı x iki eşittir. dört çarpı eksi beşten çarpım ne? Eksi yirmi. Getireceğiz şurada arkadaşlar. T'nin yerine eksi bir, C'nin yerine eksi yirmi yazacağız. Yazarsak x kare t eksi bir olduğu için kuralda da eksi olduğuna göre artıya dönüşecek. Artı bir olduğu için etkisi yok. X aynen yazacağız. C'nin yerine de eksi yirmi yazarsak artı eksi eksi yirmi eşittir sıfır. Böylece istenen denklemi bulmuş olduk. Gerçekten de arkadaşlar bulduğumuz denklem doğru mudur? Doğrudur. Niye? Kısaca hemen çözersek kökleri dört ve eksi beş bulacağız. Çarpımları eksi yirmi olan iki sayı beş ile eksi dörttür. Bunların zıt işaretlisi de denklemin nesidir? Kökleridir. Gördüğünüz gibi bize verilen kökleri bulmuş olduk. Öyleyse aradığımız denklem kesinlikle budur. yedideyiz arkadaşlar. Verilen denklemin köklerinin birer eksiğinin çarpımı ikiymiş. Şöyle bir yazalım. x bir eksi bir çarpı x iki eksi bir eşittir iki. Bu sorunun çözümünde bu denklemin hem köklerinin toplamı hem de çarpımı lazım olacak. Öyleyse toplamları ve çarpımları bir bulalım. A bir olduğu için arkadaşlar köklerin toplamı eksi bir olur. Çarpımı da C olur. Öyleyse köklerin toplamı ne olacak arkadaşlar? B eksili olduğuna göre, burada da eksi olduğuna göre iki ile dağıtırsak köklerin toplamı iki m artı iki olur. Çarpımı C bu olduğu için m eksi birdir. Şimdi şurayı dağıtalım arkadaşlar. x bir çarpı x iki, x bir çarpı eksi bir, eksi x bir. Eksi biri dağıtırsak eksi x iki artı bir eşittir iki. Şurası nedir arkadaşlar? birdir. Öyleyse x bir çarpı x iki eksi, burayı da eksi parantezine alalım. x bir artı x iki eşittir bir.
Köklerin çarpımı zaten şurada yazıyor arkadaşlar. Şuradan tekrar yazalım. Buraya ne yazacağız? M eksi bir yazacağız. Şuraya ne yazacağız? Şunun eksilisini yazacağız. Çünkü burada eksi var. Eksi iki m eksi iki eşittir artı bir. Şu ikisi eksi m olur. Eksi bir eksi iki eksi üç eşittir bir. Eksi m ile de biri yer değiştirirsek m eşittir eksi dört olur. Bu sorunun çözümüne geçmeden arkadaşlar karmaşık sayılarda çok işimize yarayan şu bilgiyi bir hatırlatayım. A artı B ile A eksi B'nin kısa yoldan çarpımı, daha doğrusu bir karmaşık sayının kendisiyle eşlenenin çarpımı kısaca arkadaşlar reel kısmın karesi ile imajiner kısmın karesinin toplamına eşittir. Dönelim sorunun çözümüne. Gerçek katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemin köklerinden birisi neymiş? dört artı i'ymiş. Köklerden birisi dört artı i ise diğer kök bunun eşlenidir. Yani dört eksi i'dir. Bize iki şey lazımdı denklemi kurmak için. Toplamları bir de çarpımı. Bu ikisinin toplamını kolayca bulabiliriz. Şöyle bir bulalım. x bir dört artı i, x iki dört eksi i. İ'ler gider mi? Gider. Toplam ne oldu? sekiz oldu. Bir de bize çarpım lazım bu ikisinin. dört artı i ile dört eksi i'nin çarpımı, şurada hatırlatmıştım arkadaşlar. Reel kısmı dört, öyleyse dördün karesi on altı artı imajiner kısmı i'nin katsayısı bir olduğu için birin karesi bir. Buradan köklerin çarpımı nedir? on yedidir. Toplam sekiz, çarpım on yedi olduğuna göre şu kurala göre arkadaşlar aradığımız denklem x kare eksi t, t sekiz olduğu için çarpım da on yedi olduğu için artı on yedi eşittir sıfır. Gerçekten bu denklemi diskriminantla çözersek arkadaşlar köklerden bir tanesi dört artı i'dir, diğeri dört eksi i'dir. Eğer bunları bulamıyorsak bulmuş olduğumuz denklem yanlış demektir. Arkadaşlar bu soruya biraz dikkat edelim. Şu kuralı kullanarak kolayca çözeceğiz ama çok iyi anlamak gerekiyor. Burada biraz böyle yavaş anlatmaya çalışayım. Bir tane denklem verilmiş. Bunun kökleri x bir ve x ikiymiş. Şimdi biz burada bir denklem arıyoruz. Aradığımız denklemin kökleri üç x bir eksi bir ile üç x iki eksi bir. Öyleyse bize ne lazım arkadaşlar? Şu ikisinin toplamı ile çarpımı lazım. Toplamını yazıyorum ikisinin. üç x bir eksi bir artı üç x iki eksi bir. Bakın arkadaşlar ikisini topluyorum. Bir de ne lazım? Bu ikisinin çarpımı lazım. Çarpımını da şuraya yazalım. Çarpı üç x iki eksi bir. Bu iki işlemin devamında x bir ve x iki şu verilen denklemin kökleri olduğu için bu denklemin köklerinin toplamı ile çarpımı bize lazım olacak. Öyleyse hemen şuraya yazalım. Köklerin toplamı nedir? Eksi b bölü a'dan eksi altıdır. Çarpımı c bölü a'dan ondur. Bu ikisini birazdan kullanacağız.
Toplam bulmaya devam edelim. Şu ikisini yan yana yazdığımızda üç parantezini alırız. Bu durumda ne olacak? üç çarpı x bir artı x iki olacak. Eksi bir ile eksi bir, eksi iki. T eşittir. Köklerin toplamını hazırlamıştık. üç çarpı eksi altı, eksi iki. T buradan nedir? üç çarpı eksi altı eksi ikiden eksi yirmidir. Şimdi de Ç'yi bulalım. Ç eşittir. üç x bir çarpı üç x iki. dokuz tane x bir çarpı x iki. Daha sonra üç x bir çarpı eksi bir eksi üç x bir. Eksi biri dağıtalım. Eksi üç x iki artı bir. Ç eşittir dokuz çarpı köklerin çarpımı artı on. Eksi üç parantezini alırsak x bir artı x iki artı bir. Şurası ne arkadaşlar? Köklerin toplamı eksi altı. Ç eşittir doksan eksi üç çarpı eksi altı artı on sekiz. Bir de burada var artı on dokuz. Buradan köklerin çarpımı yüz dokuz bulunur. Bize lazım olan iki tane temel şeyi bulduk arkadaşlar. Bilgiyi bulduk. Bir tanesi toplamdı. Burada hazırdı. Çarpımı da bulduk. yüz dokuz. Daha sonra getireceğiz. Şu formatta yerine yazacağız. X kare eksi t, t eksi yirmi olduğu için artı yirmi x olur. Ç ne arkadaşlar? yüz dokuz artı yüz dokuz eşittir sıfır. Gerçekten bu denklemi çözdüğümüzde arkadaşlar, şimdi çözümle uğraşmayacağız. Çünkü bizim işimiz burada denklemi bulmaktı. Bu denklemi çözdüğümüzde bulmuş olduğumuz kökler ilk denklemin köklerinin üç katından mutlaka bir eksik olacaktır. Benzer bir soru arkadaşlar. Burada biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor sanırım. Bir denklem arıyoruz. Bu denklemin kökleri şu ikisi. Öyleyse çerçeve içerisine aldığım bu iki tane ifadenin toplamı ile çarpımı lazım bize. Toplamlarını yazıyorum arkadaşlar. Bir de bunların çarpımı lazım. bir bölü x bir eksi bir çarpı bir bölü x iki eksi bir. Burada biraz işlemlere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Azıcık vakit alacak ama başka da yapacak bir şey yok gibi. Payda eşitleyeceğiz toplam bulmak için. x iki eksi bir, burada da x bir eksi bir olacak. Payda eşitlediğimizde bir olduğu için her ikisinde de x bir artı x iki eksi birlerden dolayı şurada bir eksi iki karşımıza çıkacak. Daha sonra bu ikisini payda da çarpacağız. Çarpalım. x bir çarpı x iki eksi x bir eksi x iki artı bir. Bir anlamda şöyle yaptık arkadaşlar. x bir eksi bir ile x iki eksi biri bir bir üzerine dağıttık ve paydadaki bu ifadeyi bulduk. Tekrar yazmıyorum arkadaşlar. Şurası şu denklemin köklerinin toplamı. Şurası ise çarpımı. Şurası da köklerin toplamının eksilisi.
Lazım olacağı için hemen köklerin toplamını ve çarpımını şuraya yazalım. Köklerin toplamı eksi b bölü a'dan eksi dört. Köklerin çarpımı c bölü a'dan c iki olduğu için iki. Şimdi getirelim bulmuş olduğumuz bu değerleri yerine yazalım. Eksi dört. Şurası artı iki. Şurası ne arkadaşlar? Şunun eksilisi olduğu için artı dört. Eşittir. Burası ne olacak? Dikkat edelim arkadaşlar. Eksi dört, eksi iki, eksi altı bölü iki artı dört, altı. Bir de burada var yedi. Öyleyse köklerin toplamı ne arkadaşlar? Eksi altı bölü yedi. Yani birazdan şuraya ne yazacağız? Eksi altı bölü yedi yazacağız. Tabii şimdi önce bir şeyi bulalım. Çarpım çok vaktimizi almayacak. Zaten şu ikisinin çarpımını az önce bulmuştuk. bir çarpı bir, bir bölü. Şurada ikisini çarpmıştık arkadaşlar. Şunun aynısı. Tekrar yazıyorum. x bir çarpı x iki eksi. Hatta oradaki eksi parantezin önüne alarak yazıyorum bu kez. Belki daha iyi anlaşılır. Az önce şurada kısa yoldan yapmıştım. Eşittir bir bölü çarpım x bir çarpı x iki iki idi. Eksi eksi bakın arkadaşlar burası eksi artı dört artı bir. Buradan da bir bölü yedi ne? Ç. Şimdi yapacağımız arkadaşlar Ç'nin yerine bir bölü yedi yazmak, toplamın yerine eksi altı bölü yazmak. Yazıyorum. X kare eksi t olduğu için t de burada eksi olduğuna göre artı altı bölü yedi x. Ç ne? bir bölü yedi eşittir sıfır. Bir de payda eşitleyip paydadaki yediyi atalım. Çünkü bir anlamı yok eşittir sıfır olduğu için. yedi x kare artı altı x artı bir eşittir sıfır. Son soruyu çözerek arkadaşlar bir anlamda toplam ve çarpımı özetlemiş olacağız. Köklerin toplamı zaten arkadaşlar hala burada duruyor. Eksi b bölü a'dan burada en çok işaretlere dikkat edeceğiz. Çünkü formülde eksi olduğu için eğer burada da eksi varsa artıya dönüşür. sekiz bölü dörtten iki. Çarpım c bölü a. Kolay kolay çarpımda işaret hatası yapılmaz. Çünkü eksi olmadığı için orada. Eksi üç bölü dörtten eksi üç bölü dört. Pekala burada ne yapacağız? Bunun özel formülü var mı? Var ama arkadaşlar hiç ezberlemeye çalışmanın bir anlamı yok. Şu ikisi bizim işimizi görüyor. Payda eşitleyelim. Payda eşitlediğimizde ne olacak? x bir artı x iki bölü x bir çarpı x iki. Toplam zaten elimizde var iki. Çarpım da var. Eksi üç bölü dört. Birinci aynen yazalım. Ters çevirip çarptığımızda eksi dört bölü üç, bu da nedir? Eksi sekiz bölü üç.
Son şıktayız. Bunun için de şu formül işimizi görüyor arkadaşlar. X birin karesi artı x ikinin karesi, bu formüle göre x bir artı x ikinin karesi, yani toplamın karesinden ne yapacağız? Çarpımın iki katını çıkaracağız. Yine bunlar elimizde var arkadaşlar. Bakın. Toplam iki idi. ikinin karesi dört. Eksi iki çarpı çarpımda buydu zaten. Eksi üç bölü dört. iki ile dördü sadeleştirelim. Ama tabi burada işaretlere dikkat. Eşittir. dört eksi eksi artı üç bölü iki. Payda eşitlersek sekiz, üç daha on bir bölü iki. Bu şekilde arkadaşlar köklerle katsayılar arasındaki bağıntıyı ve kökleri verilen bir denklemin bulunmasıyla alakalı birbirinden güzel sorular çözdük. Bence bunları tam anlayarak çözdüğümüzde arkadaşlar her iki konuda da eksiğimizin kaldığını zannetmiyorum. Neyse değerli öğrencilerim, sonraki çözümlerde, alıştırmalarda, konu özetlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın,